Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 9. sınıf Milli Eğitim kitabımızdan üçgenler konusuna başlıyoruz. Konumuz açılar. Sayfa 184'ten 190'a kadar açılarla ilgili bütün sorularımızı çözeceğiz. Soruları çözerken konuyu da anlatacağım arkadaşlar. Videoların devamı için arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı paylaşarak, yorum yazarak, beğenerek, abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Öyleyse vakit kaybetmeden hemen çözümlerimize başlayalım. Evet, şimdi üçgende açıyla başlayacağız. Üçgende açıda bakın burada bir üçgen çizmiş ABC üçgeni ve birbirine paralel doğrular çizmiş A köşesinden. Bu DE ile K ile birbirine paralel ve burada hangi açıların ölçülerinin eşit olduğunu gerekçeleriyle belirtiniz demiş. Şimdi bunlar birbirlerine paralelseler arkadaşlar bakın şuradaki D açısıyla şuradaki B açısı bakın iç ters açılar olmuş oluyorlar ve birbirlerine eşit olmuş oluyorlar. O yüzden buraya B açısıyla D açısı eşittir diyebiliriz. Bir de bu tarafta da bakın bir ters Z harfi var. Biz bu Z gördüğümüzde buna iç ters açılar, Z kuralı diyoruz. Ve bu Z'nin iki köşesindeki açı, şuradaki açıyla şuradaki açı birbirlerine eşit olmuş oluyorlar. O yüzden bir de C açısıyla E açısı birbirlerine eşittir diyebiliriz. Sonra üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı ile doğru açı arasındaki ilişkiden hareketle ulaştığın sonucu açıklayınız demiş. Bakın şurası bir doğru açıya tamamı dümdüz bir doğru oluşturuyor şuranın. O yüzden bu D, A ve E açılarının toplamı 180. D, A ve E açılarının toplamı 180. Peki biz B açısıyla D açısına aynı şey demiştik ya. Getirip şuradaki D'nin yerine örneğin B'yi yazabiliriz. Buradaki E'nin yerine de C'yi yazabiliriz. C ve E birbirlerine eşitti. Dolayısıyla üçgenin iç açılarının toplamı da 180 olduğunu gördük. Buranın tamamı doğru açı birbirlerine eşit olduğundan dolayı. Peki biz bunu tüm üçgenlere genelleyebilir miyiz? Evet, bütün üçgenlerin iç açılarının toplamı 180'dir. Peki buna göre bir uygulama yapmış burada. Uygulamada bir teorem vermiş. Teorem üçgenin iç açılarının toplamı 180 olması. Evet, gerçekten üçgenin iç açıları toplamı 180. Peki bunu nasıl ispat edeceğiz? İkinci sorumuzda demiş ki iki tane paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılar kullanılarak nasıl üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu ispatlarsınız? Bunu sormuş bize. İlk olarak şuradaki açıya A açısı diyeceğim. Şuradaki açıya B açısı diyeceğim. Bakın ikinci soruyu çözüyoruz şu an ama şeklin üzerinde çözüyoruz. Sonra bizden neyi kullanmamızı istedi? İki tane paralel doğrunun birbirlerine göre durumunu kullanmamızı istedi. Şimdi ne yapacağız? Şu BC doğrusuna bir paralel çizeceğiz ama tam A köşesinden geçecek şekilde. Ondan sonra Z kuralı var ya, bizim iç ters açılarımız var. Şurada bir Z harfi görüyoruz. Z'nin iki köşesi birbirlerine eşit olduğu için şuraya B açısı diyeceğiz. Bir de burada ters Z görüyoruz. Bakın şurada yine bir Z harfi görüyoruz. Z'nin iki köşesi birbirine eşit olduğu için burası C ise burası da C olacak. Ve ne oldu bakın şuradaki açımız doğru açı oldu. Tamamı dümdüz bir doğru oluşturuyor. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar?
İç ters açıları kullanarak hani birbirine paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılar arasında ne var? İç ters açılar var. İç ters açıları kullanarak üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu ispatlayabiliyoruz. İç ters açılar kullanarak. Peki burada ne söylemiş? Gerekli çizimleri yapınız. Çizimi buraya yaptım bakın. Bu çizimi bu üçüncü sorunun cevabı olarak yazabilirsiniz. Dördüncü sorumuzda işte oluşan açıları bu açıların ölçü arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Yine aynı şey arkadaşlar. Yani burada tutacaksınız işte bu şekli çizdikten sonra A, B ve C açılarının toplamı, A, B ve C açılarının toplamı 180'dir diyeceksiniz. Beşinci soruda ne diyor? İşte burada bir aynı şey yine iç açı arasındaki ilişki açıklayınız, matematiksel ifade olarak yazınız. Üçgenin iç açıları toplamı 180 olduğunu artık buraya yine aynı şekilde yazacağız. Geçiyoruz. Buraya da ne yazarsınız? Bütün üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Bütün üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Yani hepsinde aynı şeyi soruyor aslında. Devam edelim. Buradaki örneğimizi geçiyoruz ve burada ne var? Sıra sizde sorumuzla devam ediyoruz. Güneş panellerinin güneşten azami verim alabilmesi için güneş ışınlarının panele dik açıyla gelmesi gerekir. Evet bakın güneş ışınları bu da panele bakın dik açıyla geliyor. Şurası dik 90 derece. Şurası dik zaten burada göstermiş küçük olarak. Panelin bulunduğu bölgede güneş ışınlarının yer düzlemine 42 derecelik açı ile gelmesi durumunda panelin yer düzlemiyle yaptığı açının ölçüsünün kaç derece olacağını bulunuz. Bakın panel şu gösteriyor bakın şu panel. Panelin neyle istiyor? Yerle, şura ile yaptığı açıyı bizden istiyor. Burayı istiyor. Peki bize verdiği 42 neresi? Güneş ışınlarının yer düzlemine gelme açısı. O zaman biz bu güneş ışınlarını uzatırsak arkadaşlar şöyle. İşte yer düzlemine gelme açısı 42 dereceymiş. Şurayı bize 42 vermiş. Buranın da 90 derece olduğunu biliyoruz. O zaman buradaki üçgenin, bakın üçgenin köşelerini belirliyorum. Bu üçgenin iç açıları toplamının 180 olmasını kullanarak güneş panelinin yer düzlemi ile arasındaki açıyı bulabiliriz. O zaman ilk olarak üçgendeki 90 ve 42'yi topluyorum. 132. Bunu da üçgenin iç açıları toplamından 132 diyorum ama 138 yazmışım. Şimdi üçgenin iç açıları toplamından bu 132'yi çıkartıp 48 dereceyi bulmuş oluyoruz buradaki açı. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuzda yanda verilen ABC üçgeni şeklindeki kağıt AB kenarı AC kenarı ile çakışacak şekilde katlanmış. AB kenarı bakın şurası şuraya getirilmiş. AC kenarının üzerine görüyorsunuz. B'nin olduğu yeni nokta burası. Burası B üssü. ABC açısı 76. Şurası 76. Güzel. ACB açısı 40. Tamam. Bizden istediği ADB üssü. İşte burayı bizden istemiş.
Şimdi gençler ilk olarak ne yapacağız? İlk olarak bu büyük üçgendeki ABC üçgenindeki tepe açısını bir bulacağız. Buranın tamamı acaba kaç derece diye. O yüzden 76 ile 40'ı topluyorum. 116 yapıyor ve bunu da 180'den çıkartıyorum. Geriye de ne kalıyor? 64 derece kalmış oluyor şuradaki açının tamamına. Şuraya ben göstereyim. Ne kadarı burada, ne kadarı burada henüz bilmediğim için tamamı 64 derece. Şuraya yazayım. Sonra katlama sorularında gençler neye dikkat edeceksiniz? Katlama sorularında açı katlandıktan sonra nereye taşındıysa oraya dikkat edeceğiz. Mesela B açısı 76 idi ya. Biz katladığımızda B açısı nereye gitti? Nereye taşındı? İşte buraya geldi. Burada 76'dır diyeceksiniz. Peki şuradaki açımız bakın. Şuradaki açımız katlandığında nereye geldi? İşte katlandığında tam da buraya geldi. O zaman yanındaki açıyla burası aynı olmuş oluyor. Burası açıortay olmuş oluyor. Hatta LGS'den hatırlayın. LGS'de bakın bu kenarı bu kenarın üzerine katladığımızda oluşan kat çizgisi açıortay değil miydi? Evet. Peki biz buranın tamamının 64 olduğunu bulmuştuk. 64'ün yarısı 32 derece ve 32 derece diye buraları belirleyebiliriz. Ne kaldı şimdi x'i bulmak için? Buradaki küçük üçgen, hatta üçgenin köşelerini göstereyim ben size. A, D ve B üçgenini kullanarak artık x'i bulabiliriz. Çünkü iki tane açısını biliyoruz. Biri 32, biri 74, diğeri de x. Bunların toplamı 180 olacak. O zaman 180'den 32 ile 74'ün toplamı 106'yı çıkartırız. 180 eksi 106. Geriye de x açısına 74 derece kalacak. Geçelim o zaman sıradaki 187. sayfamıza. Burada arkadaşlar üçgenin dış açıları ile ilgili bir uygulamamız var. Demiş ki teorem üçgenin dış açılarının toplamı 360 derecedir demiş. Dış açı arkadaşlar bakın iç açıyla dış açının toplamı 180 yapıyor. Yani dış açıyı bulmak için buradaki iç açıyı 180'den çıkartıp dış açısını bulabiliyoruz. Peki diyor ki teoremin, buradaki teoremi vermiş. Teoremin ispatının üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kullanılarak nasıl yapılabileceğine ilişkin fikirlerinizi sınıf arkadaşlarınıza paylaşınız. Düşünüyoruz sınıfta şimdi. İç açıları toplamını nasıl bulup 180 eşitleyerek dış açılarını bulabiliriz? Ne geliyor aklınıza? Şöyle bir fikir gelebilir mesela. Dersiniz ki ben iç açıyla dış açının toplamının 180 olduğunu biliyorum. O zaman 180'den bu x'i çıkartarak bir iç açıyı bulurum. İç açı bakın ne oldu? 180 eksi x oldu. Aynı şeyi diğer açılarda da yaparım. Değil mi? Y'de ve Z'de toplamlarında 360 eşitleyerek bulabilirim belki. Pardon. Toplamlarında üçgenin iç açıları toplamında 180 eşitleyerek dış açıların toplamını bulabilirim diye bir fikrimiz var şimdi.
Gelelim 3. sorumuza. Teoremin ispat adımlarının yer aldığı tabloda boş bırakılan alanları aşağıdaki soruları cevaplayarak doldurunuz. O zaman şöyle kaydıralım ve tablomuzu doldurmaya başlayalım. Birinci adım A şıkkı ne demiş? Üçgenin aynı köşesine ait iç açı ve dış açılar arasındaki ilişkiyi açıklayınız. İlişki şu arkadaşlar. Bir iç açıyla üçgenin aynı köşesinde tabii iç açısıyla dış açısının toplamının 180 olduğunu bilmeniz gerekiyor. Niye? Çünkü doğru açı oluyor bakın. Şurası diyelim ki üçgenin iç açısıysa, burası da dış açısıysa ikisinin tamamı doğru açı olduğu için toplamları 180 derece olur. Açıkladık. Bu ilişkiye dayanarak tablonun birinci adımını gerekçe kısımlarını doldurunuz. Evet, birinci adımını dolduralım. A açısı arkadaşlar, tabii üçgenin iç açısından bahsediyoruz. Şuradaki iç açıyı nasıl buluruz? 180'den buradaki dış açıyı çıkartarak, yani 180 eksi x olacak burası. Hadi yazalım. 180 eksi x. Tamam. B açısı ne olacak o zaman? Buranın tamamı 180 ya. Y açısını çıkartacağız. Yani 180 eksi y. Burası da o zaman ne olacak? 180 eksi z olacak. Onu da yazalım. 180 eksi z. Sonra gerekçemiz ne arkadaşlar? İşte bir iç açıyla bir dış açının toplamının 180 olmasını kullanarak 180'den dış açıyı çıkarıp iç açıları bulduk. İkinci adıma geçiyoruz. İspatın ikinci adımında verilen gerekçeden hareketle bu adımda yer alması gereken matematiksel ifadeye ilişkin fikirlerinizi açıklayarak ikinci adımın ifadeler bölümünü doldurunuz. Ne istiyor? Üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Evet. Peki biz A açısını ne bulduk? 180 eksi x artı B açısını ne bulduk? 180 eksi y artı C açısını ne bulduk? İç açısını 180 eksi z. İşte bu 3 tane iç açının toplamını getirip 180'e eşitleyeceksiniz. Bu da gerekçeden yararlanarak yazdığımız matematiksel denklem. C'de ne istiyor? Tablonun ikinci adımda yer alan matematiksel ifadeyi üçgenin dış açılarının ölçüleri toplamını ifade edecek şekilde düzenlememizi istiyor. Peki üçgenin dış açıları arkadaşlar, şuradaki x, buradaki y ve z değil mi? Yani dış açılarının toplamını istiyorsa biz ikinci adımdaki denklemi düzenleyerek dış açılarının toplamını yani x artı y artı z'yi bulmamız gerekiyor. Ne yaparız o zaman bunu bulabilmek için? Eşittirimizi şuraya yazalım bakalım. X artı y artı z'yi bulabilmek için bu eksi x'e eşittirin karşı tarafına eksi y'yi ve eksi z'yi eşittirin karşı tarafına gönderirsek karşıya geçen işaret değiştirir ve tam aradığımız x artı y artı z olur. Peki bu tarafta ne var? 180 artı 180 artı 180. Bu tarafta da 540 var. Hocam buradaki 180 kaldı. Bunu da karşıya atarsınız. O da karşıya eksi 180 olarak geçer. O zaman ne bulduk arkadaşlar? Dış açıları toplamını x artı y artı z'yi 540 eksi 180 işte 360 derece bulmuş olduk. Üçgenin dış açıları toplamının 360 olduğunu Ne ile ispatladık? Üçgenin iç açıları toplamının 180 olmasıyla ispatladık bakın. Şurada üçgenin iç açılarını topladık ve 180'e eşitledik. Ve buradan da dış açıları toplamı 360 çıkmış oldu. Anladınız. Geçiyoruz bu sayfayı da. Burada bir örneğimiz var. Evet. Evet. Örneğimizde yaptık. Geçtik. Geldik üçüncü uygulamamıza. Evet, üçüncü uygulamamızda arkadaşlar bize bir teorem vermiş. Bu teoremi bu şekilde ispatlamamızı istiyor. Teorem ne arkadaşlar? Bakın üçgendeki ACD açısı. Neresi ACD açısı? İşte şurası bakın dış açı. Üçgendeki bir dış açı, üçgendeki iki tane iç açının toplamına eşit. Ama hangi iç açıların? Bu dış açıya komşu olmayan A açısıyla B açısını toplarsak, şöyle göstereyim, şuraya A açısı, şuraya B açısı dersek burası arkadaşlar dış açı buradaki iki tane iç açının toplamına eşit. Önemli bir kural. Sorularda çok işimize yarıyor aslında. Soruları çözmeyi pratikleştiren bir kural. Bunun buna niye eşit olduğunu ispatlamamızı istemiş. Zaten arkadaşlar mesela şuraya C açısı dersek C ile A artı B'nin toplamı 180 olduğuna göre C'ye ne eklersek 180 oluyor? A ile B'nin toplamını eklersek. Peki buranın toplamı da doğru açı olduğu için buranın tamamı da 180. O zaman C'ye ne eklersek 180 oluyordu? A artı B'yi. Getiriyoruz o zaman buraya da A artı B'yi yazmış oluyoruz. Bu şekilde bir sınıfta tartışma yaşanabilir. Birinci adımda ABC üçgeni iç açıların ölçüleri toplamının 180 olduğunu yazmamızı istemiş. Yazalım. Tabi burada M'yi kullanacağız o zaman. M diyeceğiz. A açısını nasıl yazarız? Önce B'yi, sonra A'yı, sonra C'yi. Yani ortadaki harf köşedeki tam açı olacak şekilde yazarız. Artı B açısını ABC diye yazalım. B yine ortadaki harf. C açısını da ne yazalım? ACB diye yazalım. Bunların toplamının 180 olduğunu yazdık. Tamam. İkinci adımda ne yapmış? ACD açısıyla yani burayla burayı toplamış. 180 demiş. Peki bunun gerekçesi ne? Bir üçgende arkadaşlar aynı köşedeki iç açıyla dış açının toplamı 180'dir. Değil mi? Bu kural. Bunu biliyoruz. O zaman bunu buraya yazmanız gerekiyor işte. Bir üçgende aynı köşedeki iç açı ile dış açının toplamı, tabi burayı artık siz Türkçe olarak yazarsınız. Ben kısaltmak için böyle yazdım. 180'dir. Bu gerekçeyle bunu yazdık. Üçüncü adıma geldik. Üçüncü adımda ne yapmış arkadaşlar? Bu bulduğumuz yukarıdaki birinci adımdaki üçgenin iç açıları toplamıyla şuradaki ikisini bu da birbirine eşitlemiş bakın. Burayı ve burayı birbirine eşitlemiş. Niye birbirine eşitlemiş? Gerekçesi ne? Çünkü bu da 180'e eşit, bu da 180'e eşit. Birinci ve ikinci adımdaki toplamlar Eşit olduğu için, yani 180 derece olduğundan birbirlerine eşitlemiş. Peki eşitledikten sonra ne yapacağız? Eşittirin her iki tarafında aynı açı var mı? Bakın ACB açısı hem burada var hem burada var. Bunlar da birbirlerini götürecekler. Geriye ne kalacak o zaman? ACD açısı, yani dış açı iki tane iç açının toplamına eşit kalacak. Ispatlamış olduk böylece. A açısıyla B açısının toplamına eşit. İki tane iç açı A açısıyla B açısının toplamı C açısının dış açısına vermiş oldu. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar sayfa 189'a. Bu aslında bir şalvar kuralı diyoruz biz buna. Şalvara benziyor ya şeklimiz. Buradaki üçgendeki içerideki 3 tane açının toplamı şuradaki dıştaki açıyı veriyor. Bunu ama nasıl yapmış? Önce burayı bakın üçgene tamamlıyor şu şekilde. Ondan sonra şu ikisini topladığımızda, iki tane iç açıyı topladığımızda burayı veriyor. Sonra buradaki üçgende de iki tane iç açıyı topladığımızda burayı veriyor. Bu şekilde bir denklem kurarak çözmüş. Şimdi ikinci sıra sizde sorumuzu bize sormuş. Buradaki ifadeleri doğru yanlışları doldurmamızı istiyor. Ama bence arkadaşlar hani bu yollar biraz kafanızı karıştırabilir. Siz de hani denemelerde veya sınavlarda bu tür sorularda soruyu sadeleştirmek için böyle birer doğru çizebilirsiniz. Şöyle önce ben şunu çizdim. Şimdi şunu çiziyorum. Şimdi bunu çiziyorum. Bir de son olarak şuradan geçen bir doğrumuz var. Bunu da çizdim. Aynı şekli buraya çizdim. Biraz büyüteceğim arkadaşlar. Daha net görebilmeniz için veya üzerine daha kolay yazı yazabilmemiz için. Şimdi gelelim açılarımızı yerleştirelim. Şurası X. Şurası Z. Şurası T. Sonra şurasını Y vermiş bize. Ve burayı da W vermiş. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Bir defa ters açı diye bir kuralımız vardı. Şu makas görürseniz ters açı. Ne demek ters açı? Makasın iki köşesindeki açı buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit. Dolayısıyla hemen buraya da siz V yazabilirsiniz. Buraya da arkadaşlar ters açılardan Y yazabilirsiniz. Tamam, onları yazdık. Gelelim. Hatta şuraya da Z de yazılabilir değil mi şuraya? Z yazılabilir. Tamam. Şimdi gelelim birinci maddeye. Y açısıyla V açısının toplamı Z'ye eşit demiş. Y neresi? Y burası. Tamam, bakıyorum Y burası. V neresi? Burası. İkisini topladığımızda neye eşit demiş? Z'ye eşit demiş. Evet, doğru. Neden doğru arkadaşlar? Bakın şu üçgende, üçgenin köşelerine nokta koyuyorum. Burası, burası ve burası. Bu üçgende iki tane iç açıyı toplarsak, yani V ve Y'yi toplarsak bu üçgendeki bu üçüncü açının dış açısını verir. Yani burayı verir. Dolayısıyla Z doğru. İki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıyı verir. İkinci maddeye geldik. X ile Y'nin toplamı, bir de V'yi eklersek T'yi verir demiş.
Evet bakın bu üçgende iki tane iç açıyı toplarsak, bakın X ve Z'yi toplarsak komşu olmayan köşedeki dış açıyı verecek. Şuradaki T açısını verecek. Peki arkadaşlar X ile Z'yi topladık, T'yi verdi bize. Z açısı da V ve Y'nin toplamı değil miydi? Z'nin yerine de hani yukarıdan biliyoruz ya, V ve Y'nin toplamı yazarsak o zaman gerçekten X, Y ve V'nin toplamı T'yi veriyor. Bu da doğru. Buna da doğru yazmayı unutmuşuz. Gelelim üçüncüsüne ve sonuncusuna. X ve Z'nin toplamı V ve Y'nin toplamına eşittir. Aslında arkadaşlar zaten sadece tek başına V ve Y'nin toplamı Z değil miydi? Değil mi? V ve Y'nin toplamı, şuradaki iki tane iç açının toplamı bu dış açıyı veriyordu zaten. X'e ekleyince ne oluyor? Eşitlik bozulmuş oluyor değil mi? Sadece Z zaten V ile Y'nin toplamına eşitti. X'e eklersek artık eşit olmaz. O yüzden yanlış diyoruz. Geçiyoruz üçüncü sıra sizde sorusuna. Evet, sıra sizde sorumuzda arkadaşlar. Yine aşağıda yukarıdaki şalvar kuralı dediğimiz kuralı önermesini yazmış. Yani şuradaki dıştaki açı içerideki 3 tane açının toplamına eşittir demiş. Bunu ispatlamamızı istiyor. Biraz büyütüyorum şekli. Evet, birinci adımda arkadaşlar zaten kendisi üçgeni oluşturmuş. Burada gerekçesi üçgen oluşturmak için BD doğrusunu uzatmış ve burada bir üçgen oluşturmuş. Sonra ABE üçgeninde BEC dış açısının ölçüsü neresi orası? İşte şurası BEC dış açısının ölçüsü. Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Doğru gerçekten de bakın. A ve B'yi toplarsak, A ve B açılarını toplarsak işte buradaki E açısını verecek. Orayı nasıl ifade edelim? DEC diye ifade edelim. Ortaya da E açısını, E köşesini yazalım ki yerimiz doğru olsun. Gerekçemiz ne peki? E açısı neden A ile B'nin toplamına eşit? İşte burada yazıyor. Bu bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. Tamam, bulduk burayı. Gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımda arkadaşlar X açısı neden A, B ve C'nin toplamına eşit olmuş? Çünkü burayı A artı B bulmuştuk ya. Bu üçgende de iki tane iç açının toplamı buradaki komşu olmayan dış açıyı verir. Öyleyse yazalım. Bu defa DEC üçgeninde hangi dış açı? İşte şu BDC dış açısı. BDC dış açısının ölçüsü, dış açısının ölçüsü kendisine komşu olmayan, yazamadım. Kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. İşte bu bilgiyi kullandık. O yüzden x açısı ne çıktı? A, B ve C'nin toplamı. A artı B zaten buradaki iç açı, şuradaki iç açı. C'de diğer iç açı. İkisini topladığımızda buradaki komşu olmayan dış açıyı verdi. Evet, bugün o zaman ne öğrenmiş olduk? Bir üçgende iç açıların toplamının 180 derece olduğunu, bütün üçgenlerde dış açıların toplamının 360 olduğunu öğrenmiş olduk ve bir üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşit olduğunu öğrenmiş olduk. Ha, bir de üçgen şalvar kuralımız da var. Bunu da öğrenmiş olduk. Buradaki içerideki 3 tane açıyı topladığımızda şuradaki dış açıyı, dıştaki açıyı veriyor. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma destekleriniz için çok teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.